Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün kanalda çekiliş olacak. Bunun açıklamasını yapacağım. Aynı zamanda yine ufak bir upgrade'imiz daha olacak. Yani upgrade'i dün akşam yaptım. Ben aslında sonucunu biliyorum ama yani bir kısmını dün akşam, bir kısmının girişini bugün yapıyorum. O şekilde oluyor. Upgrade'in de sonucunda, yani upgrade'in gidişatında izlersiniz zaten. Nasıl bir upgrade olduğunu zaten bir çekiliş hakkında konuşma yaptıktan sonra sizlere sunacağım. Arkadaşlar kanalda iki tane 400 cash çekiliş olacak. 400 çarpı 2 yani 800 cash dağıtacağız. Çarşamba gününe kadar katılım sağlayabilirsiniz. Yani şimdi koşulları söyleyeyim size ne yapmanız gerekiyor. Hani çekilişi anlatayım yani. Çarşamba gününe kadar katılım sağlayabilirsiniz abi. Bugün pazartesi, pazartesi, salı, çarşamba 3 gününüz var. 3 gün boyunca bu videoyu beğeniyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olmanız lazım. Bir de ondan sonra bu videonun yorumlar kısmına Instagram kullanıyorsanız Instagram, kullanmıyorsanız da bir tane Gmail, yani Hotmail, Gmail artık ne hangisi varsa elinizde Instagram ve mailinizi yazıyorsunuz yorumlar kısmına. Ben bu yorumlara yazdığımda Gmail veya Instagram hangisini yazdıysanız artık hepsini tek tek alacağım. Yapıştır, kopyala yapıştır yapacağım. Ondan sonra çekiliş tuşuna basacağım. Oradan kazanan arkadaşa da Instagram'ı verdiyse Instagram'ından, Gmail verdiyse Gmail'inden kodları yollayacağım arkadaşlar. Zaten yine bu şekilde video kaydını açarak çekiliş yapacağım. O yüzden aklınız, içiniz tamamen rahat olabilir. Dediğim gibi burada en önemli iki tane isteğim var sadece. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Bu ikisinden birisini yapmadıysanız kazansanız bile ödül alamazsınız. Tekrar çek tuşuna basarım, bilginiz olsun abi. O yüzden kanala abone olmayı ve video like atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bu şekilde iki tane 400 cash çekiliş yapacağız. Umarım hak edene gider. Şeyin de bilgisini altını çiziyorum arkadaşlar. Çarşamba günü dahil hala yazabiliyorsunuz. Instagram veya Gmail'inize yorumlar kısmına. Perşembe günü ilk direkt sabahtan çekiliş yapıp perşembe günü videosunu atacağım. Yani perşembe günü olduğu zaman artık yazmanızın bir anlamı kalmış olmayacak. Bilginiz olsun. Pazartesi, salı, çarşamba 3 gününüz var. Bence yeterli bir süre. Herkes katılsın diye bu şekilde 3 gün tuttum. Güzel olacak yani. Keşke daha fazla dağıtabilsem sizlere. Yavaş yavaş daha fazla vermeye çalışırım. Elimden geldiğince arkadaşlar. Kanalı yeni açtım. Onun da bilgisini vereyim. Eskiden Farm Yükleri kanalını kullanıyorum. Artık kullanmıyorum. Farm Yüklerinin benimle hiçbir alakası kalmadı. Artık tamamen Beytullah Kozar adlı kendi isim ve soy ismi içeren bir kanal açtım. Bu kanalı kullanıyorum abi. O yüzden kanala abone olursanız destek olmuş olursunuz. Destek olmak amaçlı da abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde bilgiyi verdim. Bir tane artı 8 Raptor denememiz olacak. Pardon artı 9 olacak. Rap 5'ten Rap 11'e yürütmeyi deniyoruz. Onun birazdan göstereceğim. Ondan önce bir bilgi vereyim. Iron Impact bastık biliyorsunuz. Bundan önceki videomda ve ondan önceki videoda iki tane videoda bir ilk başta Rap 8 yaptık. Sonra Rap 8'den Rap 11'e yürüdük. İki farklı video var yani bu Iron Impact için. Onu da geçmişten izleyebilirsiniz. Şu an Iron Impact abi 3 kişi 60 GP veriyor. Şu an size söyleyeyim. Bir gün olmadı ya. 8-9 saat pazarda kaldım dün yani 8-9 saat durdum pazarda.
3 kişi 60 GB verdi. Siteden satmaya kalkma bir kişi 5700 teklif etti ama komisyon vergi muhabbetlerinden vesaire pek bir şey kalmıyor. Yani o pek mantıklı olmadı o yüzden. 2 kişiyle 64 GB'den konuştuk ama şey konusunda anlaşamadık. Ticaret nasıl yapacağımız konusunda anlaşamadık. Yani bende item yok, item vereyim para versin, item vereyim para versin şeklinde anlaşamadık. Çünkü dediğim gibi bende henüz çok item yok arkadaşlar. Yani bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. İnsanların güven sorunu var bu aralar. Çünkü yani sosyal medyada işte YouTube'da vesaire yayınlarda sürekli hırsızlar var. İşte itemleri soyuyorlar, itemlerinizi çalıyorlar vesaire muhabbetleri döndüğü için insanlar güvenemiyor. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Şu an dediğim gibi 3 kişi 60 GB veriyor. Onların numaralarını aldım. 2 tane 64 GB veren vardı. Onlarla işte anlaşamadık. Şu arkada bir tane abimiz 5500 lira veriyor. Bayağı şimdi şurada bir tane Iron Pack arıyor. Hala duruyordur orada bayıldı. Oraya doğru gideyim göstereyim sizlere. Yani bu şekilde bilgisini vermek istedim. Hani sonuçta Iron Pack'i bastım ettim gördünüz. Merak edenler vardır. Kaça sattın veya piyasası nedir tarzında düşünen arkadaşlar varsa bu şekilde bilgisini vereyim. Henüz satmadım. Teklifler bu şekilde abi. Şurada şu arkadaşımız sıyrık. Şurada bir tane Iron Pack istiyor. 5500 demişti. Mirage ve Raptor da istiyor sanırım. Bunlar büyük ihtimal ekipçe başlıyor olabilir. Çünkü ben konuştuğumda da arkadaş alacak dedi İYİ'yi. Akşam gelecek. Akşam haber veririm dedi. Hani 5500 okey sen tarzı. Ben yok dedim. Çünkü 5560 GB yapıyor. Ben yine sonra GB çekeceğim. Değişen bir şey yok yani. Bundan başka 3 kişi daha var 60 GB veren. Aynı şey gelmiş oluyor. Yani ekipçe başlıyorlar büyük ihtimalle. Tahminimce de bak bu club veriyor, bu sword veriyor, bu spear veriyor. Ekipte herkes de farklı özellikli silah olsun diye üçünden de bu kurmuş bu arkadaş. Sanırım ekipçe başlıyorlar abi. Bu şekilde onu da söylemiş olayım. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kesinlikle kanala abone olmayı ve video like atmayı ihmal etmeyin. Yoksa çekilişi alamazsınız abi. Diyelim ve sizi artı 9'a rap'ten Raptor yürüttüğümüz videoya baş başa bırakayım. İyi seyirler. Bizim aynı adam galiba bu arada. Öğlen iyiyi basmaya çalışırken aldığımız kardeşler de buraya ışınlamıştı bizi. Aynı adam abi. Yine umarım şans getirir bize. Şöyle bir tık uzaklaşayım. Tam gözüktü galiba, bu muydu ki? Yok bu değil. Şuradasın bak, tam şuradasın ama göremiyorum ya. Dur bir tık daha şöyle gideyim. Çıkman lazım abi. Sen şurada duruyorsun. Biliyorum seni. Bak tam şurada duruyorsun ya. Hadi. Hadi. Hadi babacığım hadi. Aa yok, <laughs> adam gözükmüyor birader. Adam gözükmüyor. Benim ondan almam lazım. Öğlen de ondan alıp bastık çünkü. Yani 3'e 5'e''den ziyade öğlen de bununla bastık abi. O yüzden o adamdan almamız lazım. Dur bir yerini öğrendim. Bir ton atayım slot demişim. Oraya doğru koşayım. Yerini öğrendik zaten. Direkt herhalde de gözükmüş olur bu sefer.
Tamam, geldik slota. Buradasın abi sen. Neredesin abi sen ya? Abi şurada olman lazım. Şu adamın olduğu yerde duruyor olman lazım senin. Evet tamam, bu da aynı fiyat zaten ya. Bu da aynı fiyat. Belki de adam pazarı bozdu bilmiyorum da. Bu da aynı fiyat. Alttakini çektim yine. İlk dördünü ellemedik arkadaşın. Şimdi şuradan bir de NPC'den şeylerimizi alalım. İyilerimiz dursun abi. Ya da dur. <laughs> Öğlenki ortamın aynısını sağlayalım. İyi takmıyorduk o sıra. Aynı koşulları sağlamaya çalışalım. Rap kağıdı almamıza gerek yok bu sefer. Var mı ya da yok. Aynen silah Raptor'un da pozisyonu basılı. Şuradan bir tane almamız gerekiyor Raptor'a basmak için. 12 tane var. 12 tane bilmiyorum da 3 tane alalım yine. Yani ne olur ne olmaz. Şu şekilde tamamız. Şimdi. Hadi bakalım Rep 6 Raptor olursa. Ya bence bakın Rep 6'ya geçme ihtimali Rep 7'ye geçme ihtimalinden daha düşük. Ben çünkü her zaman bunu yaşadım. O yüzden Rep 6 olursa Rep 7 olma ihtimali daha kolay olur diye düşünüyorum. İlk başta bir rep'imizi basalım. Şöyle silah rep basıldı. Hadi hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyelim yine abi. Hadi bakalım. İnşallah geçiririz. Şöyle bir tane MD'ye atmaya başlayalım. Rep 2 MD'miz oldu. Hayırlı olsun. Yine 1 ve 2. kutucuklara gideceğim. Yani bilmiyorum. Hep aynı totemleri uygulamaya çalışıyorum da inşallah yine tutar abi. İnşallah yine tutar. Şöyle Mirage'i 3'e yolluyoruz. 3 oldu. Aa, Rep 5 MD bastım aklıma geldi. Hadi bakalım. Şu an artı 4 oldu. 5 olursa bir yenileriz. 5 olursa dur yine 2'de basıyorum abi. 5 olursa bir tezgah yenileriz. Hadi bakalım. Yanar ama kesin tam burada yanar. Dediğim gibi. Şimdi şöyle şöyle değil de şöyle yapalım. Ya hak. Aga be. Lan aga be. Tüh. Var ya bundan korkuyordum ya. Harbiden bundan korkuyordum. Yani dedim ki hani en azından yanacaksa Rep 8'de Rep 9'da falan yansın. Hani sonuçta en pahalı olan kısım ilk giriş kısmı. Bir anda çünkü 8-9 GB veriyorsun. Ondan sonra en fazla Karadis veya 7 MD masrafın oluyor. O yüzden hani yanacaksa bari biraz daha ileride yansın dedim ama yani kısmet değilmiş. Allah yapacak bir şey yok. Ne diyelim? Her zaman olmuyor. İtem de bu arada Master arkadaşım da yanıma geldi. O vermişti. Yani kendi itemim de değildi. Basalım istedi. Nasip değilmiş abi, ne diyeyim. Keşke geçseydi de olmadı valla. Üzüldüm. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok valla. Keşke geçseydi. Böyle olmuş oldu arkadaşlar. Bir upgrade videosu da sizlere göstermiş oldum. Biliyorsunuz çekiliş yapıyoruz. Çekiliş için kanala abone olmayı ve video like atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Zaten her şeyi videonun başında bahsediyorum sizlere. Bu video için de çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.